Efendim, herkese merhabalar, sevgiler, selamlar, değerli arkadaşlarım, sevgili ailem. E, bu akşam 3 dakika erken açtım yayını sebebi ise şu: e, daha önce mikrofonla ilgili bir problem vardı. O problem hala devam ediyor mu, etmiyor mu? Çünkü düzeltmeye çalıştım. E, eğer devam ediyorsa lütfen beni bilgilendirin. Etmiyorsa da yine bilgilendirin ki ben de. Ona göre e, aksiyon alayım, tekrardan mikrofon olayına, düzeltme olayına girmeye çalışayım. Tekrardan hoş geldiniz efendim, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, sağlığınız, saatiniz, her şey yerindedir. Her ne kadar e, iyiyiz desek de aslında arka planda iyi olmadığımızı elbette biliyorum. Ee, ama her zaman ne diyorum? iyi olabilmemiz için ilk önce çok çok hasta olmamız gerekiyor. Ee, ondan sonra tam olarak iyileşebilelim. Ee, dolayısıyla öyle bir süreç yaşıyoruz arkadaşlarım. <laughs> Teşekkür ediyorum hepinize. Çok güzel mesajlar yazıyorsunuz. Aralarda böyle gözüm takılıyor ama sürekli olarak bakamıyorum arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi konudan biraz kopabiliyorum. Ee, konsantrasyonum eksiliyor. O yüzden e, çok bakmamaya çalışıyorum ama... Hakikaten çok teşekkür ederim. Harika mesajlarınız var. Herkes tekrardan hoş geldi sefalar getirdi. Şimdi geçen yayınlarımda biliyorsunuz söylemiştim kısıtlamalar yaşayacağımızı, özellikle internette bu platform erişimleriyle alakalı. Onları yaşamaya başladık biliyorsunuz ve bunların devamı gelecekse Arkadaşlarım öyle söyleyeyim. Çünkü Satürn devrede ve devlet tarafından çok baskıcı şeylerle karşı karşıya kalacağız ve birçok platformun Aslında erişime engellendiğini ya da engellenmeye çalıştığını bu süreçte göreceğiz Dolayısıyla bu gençlerin çok fazla hoşuna gitmeyecek arkadaşlar ve bir yerden sonra artık e, talepler başlayacak onu da söylemek istedim şimdi dün itibariyle arkadaşlarım e, yine e, zorlu bir açı e, vardı ve hala devam ediyor aslında e, Dün itibariyle gökyüzü yine e, sessiz gibi duran ama, Arka planda çok ağır çalışan bir açı vardı arkadaşlarım. Ay Satürn karesi. Bu açı e, beklendiği şekilde gürültü çıkarmaz, bağırmaz, kavga çıkarmaz ama şunu yapar. insanın içine çöker arkadaşlar. Toplumun üzerine çöker. Devletle halk arasındaki mesafeyi artık tamamen görünür kılar. Yani dün itibariyle gökyüzü şöyle söylüyor: Duygularınızla değil sistemin soğuk yüzüyle karşılaşacaksınız. E, bu yüzden dün ve önümüzdeki günlerde birkaç gün özellikle hem Türkiye'de hem dünyada soğuk kararlar, sertleşen tonlar, geri adımlar ve baskı hissi ne yazık ki artıyor olacak. Daha önce de zaten söylemiştim. Mikrofon bozuk mu hala? Yani nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Düzeltmiştim aslında ama Nasıl yapalım arkadaşlar? Hiç mi gelmiyor sesim? Yani yine eee daha farklı bir çözüm bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu akşam artık böyle e, devam edelim. Çünkü kapatırsam e, düzeltmeye çalışırsam yayından çıkmam gerekecek. E, yayından çıkıp tekrardan aynı yayını açamıyorum. E, o yüzden de bu şekilde devam edeceğiz. <laughs> Olur mu? Şimdi ne demiştik? E, soğuk kararlar, sertleşen tonlar, geri adımlar ve baskı hissi çok çok artıyor olacak. Türkiye'de öncelikle devlet kanadından sessiz ama sert bir karar gelebilir arkadaşlar. Bu bir yasa gibi manşet olmayabilir, bir genelge olabilir, bir yönetmelik olabilir ya da bir düzenleme adı altında gelebilir ama ortak teması şu olacaktır. Kısıtlama, denetim ve kontrol. Özellikle biraz önce de söylediğim gibi arkadaşlar, sosyal medya, dijital alan, internet içerikleri, paylaşım özgürlüğü, bu başlıklardan biri mutlaka gündeme düşecektir. Ee, ve bunu izlerken aslında şunu hissedeceksiniz: bir şeyler daralıyor, bir şeyler çok fazla sıkışıyor. Sonra ekonomi tarafında da bir soğuk duş e, gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Ee, bir kesim için, bir kesim için daha doğrusu zam beklentisi var biliyorum bir kesim için rahatlama beklentisi var ama gelen mesaj şu şartlar uygun değil denilecek şu an mümkün değil denilecek biraz daha sabır denilecek Yani bu dönemde bu cümleler çok fazla duyulacak arkadaşlar özellikle emekliler asgari ücretliler memurlar bu Hatta böyle moral bozan bir açıklama olacaktır Ardından yine kadınlar ve çocuklarla ilgili iç yakan bir haber başlığı olabilir sevgili arkadaşlar ki olmamasını elbette ki diliyorum ama böyle de bir ihtimal var. Nilüfer'cim teşekkür ediyorum. Bir okul olabilir, yurt olabilir, hastane olabilir ya da bir bakım evi olabilir. İhmal teması olacak. Göz göre göre gelen bir durum aslında olacak ve bu haber toplumun kalbine çok çok dokunacak arkadaşlar. Sosyal medyada kısa süreli ama güçlü bir öfke dalgası oluşacak. <laughs> bu arada hala daha boğazım düzelmiş değil tam anlamıyla o yüzden özür diliyorum tekrardan. Sonra belediyelerle merke, belediyelerle merkezi yönetim arasında yine görünmez bir çekişme e, sahnesi kurulacak diyebilirim. Özellikle bir belediyenin yetkisi tartışmaya açılabilir, bir proje askıya alınabilir, bir bütçe konusu gündeme gelebilir. Aslında alt metin şu olacaktır, yetki bende yani baskılama olaylarını çok fazla göreceğiz. Aynı zaman diliminde büyük şehirlerde yine ulaşım, altyapı veya hava trafiği ile ilgili aksaklıklar görülebilir. İşte metroda gecikme olur, trende sorun olur, uçuş iptali olur, su veya elektrik kesintileri olur. Küçük gibi görünür ama insanları çok yoracak gibi görünüyor. Çünkü Ay-Satürn karesi küçük sorunları büyük yorgunluğa çevirir arkadaşlar. Şimdi bakalım başka neler olabilir? <laughs> Yine dünyada bir ülkede halk sokağa çıkabilir. Bir saniye boğazımı düzeltmem gerekiyor. <laughs> Tekrardan özür diliyorum ama olmuyor. <laughs> ha şu an, şu an daha iyi. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Elimde olan bir şey değil. Hastalığın artık son evrelerindeyim çünkü. Şimdi dünyada bir ülkede kesinlikle halk sokağa çıkacak. Arkadaşlarım nerede söylemişti dersiniz. Ama bu öyle tabii festival gibi bir kalabalık olmayacaktır. Bir talep olacaktır, bir öfke olacaktır ve bir bıkmışlık olacaktır. Yönetimin de cevabı sert olacaktır elbette. Polis görüntüleri çokça görebiliriz, dağıtılan kalabalıklar çokça görebiliriz, gözaltılar çokça görebiliriz e, ve bu görüntüler global medyada da yayılacak gibi görünüyor. Piyasalarda aynı anda bir korku dalgası oluşabilir, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Borsalarda gün içinde sert iniş çıkışlar olabilir, kriptoda ani düşüş iğneleri olabilir. E, uzun vadeli bir çöküş değil ama insanın... E, Kalbine de şu duyguyu eker aslında, bir şeyler sağlam değil. Yani bir şeyler yolunda gitmiyor. Bunu artık böyle iliklerimize kadar hissedeceğimiz dönem içerisindeyiz sevgili arkadaşlarım. Onu da belirtmek istedim çünkü önemli. Ayrıca göçmenler ve sınırlar konusu belli başlı ülkelerde tekrardan ele alınabilir ve tekrardan ısınabilir. Tıpkı Amerika'da olduğu gibi bir ülke sınırları sıkılaştırabilir, yeni kurallar koyabilir, sert açıklamalar yapabilir, artık yeter tonunda konuşabilir. Bir de yaş almış bir lider figürüyle ilgili arkadaşlarım sağlık haberi gelebilir. İşte hastaneye kaldırma, program iptali, sessizliğe bürünme. Aslında bunlar biliyorsunuz kamuoyuna çok fazla duyur, duyurulan şeyler haberler değildir. Yani hani hastaneye kaldırıldı şeklinde bir haber elbette ki duymayacağız. Onun yerine belki işte sessizleşme, geri çekilme, daha az görünme ya da hiç görünmeme bir süre. Bu şekilde olduğunda bilin ki sağlıkla ilgili bir problem vardır. Bu da aslında otorite artık zayıflıyor mu sorusunu doğuracaktır. Şimdi yine çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bugün yaşananlar değerli arkadaşlarım asıl mesele değil yani. Bugün yaşananlar aslında Şubat ayında ve sonrasında patlayacak başlıkların fragmanı. Hay satürn karesi kapıyı açıyor. Ardından daha sert gökyüzü geliyor. Yani küçük bir haber görürsünüz bugünlerde ama Şubat'ta aynı konu büyük bir krize dönüşür. Ya da bugün küçük olarak gördüğümüz bir açıklama yapılır. Şubat'ta aynı başlık başlık üzerinden sokak konuşur. Bu bu yüzden bu açıyı ben hiç hafife almayın diyorum. Sistem sertleşiyor arkadaşlarım, halklar yoruluyor. Yeni düzen doğmadan önce eski düzen daha da katılaşıyor. Onu söyleyeyim. Bireysel olarak da şunu söyleyebilirim. Birkaç gün özellikle devlet dairesinde işiniz varsa zorlamayın arkadaşlarım, büyük harcamalar yapmayın, duygusal konuşmaları mümkün olduğunca erteleyin, anne ile yaşlılarla ilgili konulara ekstra dikkat edin ee, ve son olarak da şunu söylemek istiyorum, ee, yani bu gökyüzü karanlık diye korkmayın arkadaşlar, çünkü Satürn e, karanlığı uzatmaz, Satürn karanlığı yapılandırır. Yıkılan şey aslında çürük olandır. Çürük olanlar yıkılacak. Anlatabildim mi? Sağlam olan her şey zaten yoluna devam edecek. O yüzden bugün sabredenler Şubat'tan sonra güçlenerek çıkacak. Özellikle Şubat-Mart büyük kırılmalar yaşanacaktır diye düşünüyorum. Ama ondan sonra artık bir şeylerin yoluna girmeye başladığını yavaş yavaş sezinlemeye başlayacağız diye düşünüyorum evet. Depremden bahsetmedim arkadaşlar. Deprem mi oldu? Bilmiyorum ama e, bu deprem konusuyla ilgili çok fazla sorular soruyorsunuz. Haklı olarak çok merak ediyorsunuz arkadaşlar da. Yani e, deprem konularına çok fazla girmek istemiyorum açıkçası. E, çünkü doğru gelmiyor bana. Evet, e, Öyle bir enerji var, öyle açılar var. Tetikleyici enerjiler var. Ee, özellikle Mayıs'a kadar biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Ee, onun dışında yine e, Ağustos, Eylül bu dönemlerde de biraz sıkıntı var. Ama e, işte şey demek istemiyorum hani büyük yıkıcı deprem geliyor tarzında böyle bir şey söylememiz mümkün değil. Söyleyenler varsa da lütfen aldırmayın. Ee, tehlike var mı? Evet var. Ama e, kesinliği var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani sürekli olarak böyle depremden bahsederken kendinizi de yıpratmanızı istemiyorum. O yüzden hani çok fazla değinmek istemiyorum öyle konulara. Evet. Yani bölge olarak Marmara, Ege, Güney kesimler daha hani olası gibi görünüyor. Ama söylediğim gibi bu büyük bir deprem riski vardır demek değildir. Orta şiddetli depremler olacaktır. Bunlar zaten ülkemizde olan şeyler. Fatih Ürek de mi vefat etmiş? Çok üzüldüm ben de. Allah rahmet eylesin. Evet arkadaşlarım. O zaman bu akşamlık benden bu kadar olsun. Yarın yine özel canlı yayınım var. Katıl butonuna tıklayarak özel canlı yayınım, e, yayınlarıma da katılabilirsiniz. E, onun dışında söylemek istediğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. E, dediğim gibi çok zorlu bir dönemdeyiz. Çok zorlu bir döneme girdik. Her an her şey olabilir. Hiçbir zaman ümidinizi kaybetmeyin, her zaman bunu söylüyorum zaten. Ne diyoruz son olarak arkadaşlarım? Kanatlarınızı kimsenin kırmasına ve umutlarınızı kimsenin çalmasına izin vermiyorsunuz, anlaştık mı? Hepinizi çok seviyorum, kendinize çok iyi bakın. Bu arada bu yazın kuraklık, onları bir sonraki yayında tamam anlatacağım. Çok merak ediyorsunuz, anlatacağım Türkiye'de neler yaşay yaşayacağız, bunları söyleyeceğim, anlaştık mı? Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.